Eder ya. Aldanma insanların samimiyetine menfaatleri gelir her işten önce. Vaat etmeseydi Allah cenneti etmezleri bile ona secde. Ayaklarının üzerinde iki adım yere sağdan bastı müddetçe herkes senin dostundur. Lakin bazen bir fırtına savurur herkesi. Bazen bazen düşmelisin. Ayakları kaymalı ki görmek için gerçek suratları yüzleri. Yani Kur'an'a yani hayata ders nazayla bakın. Allah'tan hiçbir şey eksilmiyor. Boşuna sevinmeyin. Din yok oldu, dünya din yok olmadı, olmadı. Her şey Allah'ın ayetidir. Kainat, rüzgar, ser, taş. Allah'tan ne için de fazla. Kaybolan içindeki iman gidiyor ha. İman kalpte olur. Dışa yansır ama. Kalp bir denizdir. Dil bir kıyıdır. denize kalpte ne olursa dışa kıyıya olur. Yani dıştaki sorunlarımız içten kaynaklanıyor. Tekrar söylüyorum. Mikroplar bedeni sahte ilah ve rahplar. Seloplar da ruhu ishal etti. Onları konmadan bak Allah ayette ne diyor? Ya. Bu ayeti söyleyeyim bitireyim konunun nokta Allah ayette diyor ki ve ma yezekelu illa ulul elbab. Bu Kur'an'ı ancak temiz akıl sahipleri anlayabilir. Allah Allah. E herkes Kur'an'ı okuyor, idrak edemiyor. Neden? Bilgisayarın beyni, Hadiksi. kafası virüs girdiği zaman format atıp temizlemezseniz, isteriz kadar bilgi yükleyin. Boşlu kardeşim. Bu beyni temizleyeceksiniz ha. Temizlemeden çünkü Peygamberimiz de hadiste söyler. İman ile küfür bir kalpte yan yana olmaz. <laughs> Hatta Peygamberimiz de ki haram lokma yiyen kalbe Allah girmez. Bırak imansız yani. Allah diyor ki temizle. Ben girmiyorum. Temizlemeden girmem. Temizlemeden içeri.